Selamünaleyküm canlarım, ciğerlerim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bana soracak olsanız elhamdülillah ben çok iyiyim. Şimdi karşıda bir tane adam vardı geçen maçta. Onun ağzına tükürdüm. Şimdi bu ikinci video. Onu çekiyorum. Onu izlemişseniz bu videoda adısınız demektir. Sizleri seviyorum. Sağ olun, var olun. Karşıda Chou, Julian, Van Van, Gusion ve Angela var. Bizde de Harley, Argus, Nata ve Mia var. Tabi benim de elimde makine var. Makineyi çektik. Devamını getireceğiz inşallah. Şu an karşı biraz sıkıntı. Çok sıkıntı. Onun bilgisini vereyim. Efendime söyleyeyim. Van Van, B, Angela, Julian, Gus ve Chou. Ben bunların hemen karşısına bir tane Ayaz alacağım. Önce bir görüş verelim. Sen demek bofta değilsin. Demek ki reddesin kardeş. Demek ki öyle. Vay be vay. Vay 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 kardeşim benim vay. Vay sen midden mi oynuyorsun? Vay. Aslan kardeşim. Oo, oo çekemedik. Oo, çekemedik. Bu arada beni yakalarlarsa ağzıma tükürürler. Onun bilgisini vereyim baştan. <clears throat> Şimdi bu bunlarda ne var? Fırla var. <laughs> Çok iyiyim ya. Şimdi sen bufa mı gideceksin? Ha. <laughs> Bak kardeş sana gelecek Mia Can. Çık oradan. <laughs> Allah'ın zeka küpüsü. Sen nasıl bana yazıldın? Aa dostum. Ulan oğlum oynayasın mı vardı da ben geldiğimi mi hissettin? İçine mi doğdu? <laughs> Altına sıçasan belki. Şimdi bir saniye. <clears throat> Vurma. Allah Allah. Sanki ben bilmiyorum sen minyonu tutmayı. Niye toplanayım? Eşeğim var değil. Vurma. Hadi gel. Ben çok iyi bir tankım. Çok iyi bir tankım. <laughs> Çok iyi bir tankım. Teşekkürler, teşekkürler. Allah! <laughs> Burada Gus varmış. Usta, usta burada Gus var usta. Usta Gus burada usta. Usta Gus can burada. Ay bunu al. Sen de <laughs> kaç kaç. Kaç geri çekil, geri çekil. Geri çekil, geri bak. Bak geri çekil, Gus kayıp.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Turtle gir.
Şimdi. Oo, Çu Argus'u kesmiş. Toplan tırtıla. La gel gel. La la. Buradan görüş verem. Şuradan görüş verem. <laughs>
Ne kadar çekici size göstereceğim.
Gelir misiniz dostlarım? <laughs> Kaç. Hop güm. Sen niye geri dönüyorsun? Ayhan! Ayhan! Geber! Geberin hepiniz! Aa! Bekle hele bekle. Düştüm. Sıç altına. Franco helal. Eyvallah kardeşim. Şimdi ultim yok. <laughs> Beni kesemez. Saldır saldır saldır. Lan Emre Can Polat. Allah sana akıl fikir versin. Kes onu. Ha! Aferin Emre. <clears throat> Şöyle gidelim hemen yukarıya, ayazımızı da çekelim. Artık ayaza dönmenin vakti zamanı gelmiştir demektir. Şimdik. Bir saniye kardeşim. Buradalar. Ne oluyor yine? Gel buraya gel. Vallahi arkadaş kaçtı. Bu arkadaş kaçtı. Bu arkadaş kaçtı. Ben onun farmını yetmeyeyim. Gelsin kendi farmını alsın. Bir destek alacağım dedim ama olmadı maalesef. Tamam. O da öldü. O da ölür. Turtle'a gir. Kaplumbağa da toplan diyeceğim. Kim var? Ben. Tamam. Bizimkiler gitsinler. Minyonlarını alsınlar. Toplan buraya. Toplan buraya. Toplan toplan.
Çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Dostum. Allah'ın seversen ya.
Hı hı. Dostum kaç. Kaç kaç. Buzlarını öldürdük. <laughs> O mesele diyorsun. O mesele silinmiş hesap. Gel gel, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. <laughs> Geber. Hadi güle güle. Güle güle. <coughs> Şimdi hemen aşağı koşalım. Vın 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 vın. Saldır diyeceğim. Bekle, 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 bekle.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Toplan. Tamam. Hadi devam, hadi devam, hadi devam, hadi devam. Devam, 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 devam. Koş, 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 koş. Toplan buraya. Toplan, toplan, toplan. Oo, oo. Uf, güzel deneme. Koşuyorum. Okey, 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 okey. Yukarı koşuyorum. Hemen yukarı, hemen yukarı, hemen, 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 hemen. Okey, okey, okey. Okey dostum.
Olabileceğimi size göstereceğim.
Ay. Ultim yok, ultim yok. Bekle, ultim yok. Dostum bekle. Buradalar. Burada, burada. Toplan. Ya Allah'ım ya Rabbim. O bunu kes. Ya birini kesin. <laughs> Oh. Gelsene. Öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Ustacım. Ultim yok. Kaç. <laughs> Mesela diyorsun. Gel bakayım. Toplan toplan. <laughs> Oh. Şimdi. Oh, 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 oh. Geberin. Geberin bakalım. Geberin low. Alt kulenin tutulması lazım. <clears throat> Hop. Hadi defol. Hadi.
Kule kule kule. Geri çık, geri çık. Mana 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 mana. Oy Allah'ına kurban. O ne iyiydi kız. Evet, Global Mia. Golbel. <laughs> Allah seni yapsın. Ya oğlum ben Franco oynuyorum. Kimse beni Franco bilmiyor ya. Vallahi billahi ya. Sen kurban ol benim gibi Franco'ya ha. Ultim var. Ultim var, ultim var. Çow. Merhaba. Hadi bakalım. <clears throat> Kuzusu seni yazmış.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
<laughs> Ya sen ne kadar tatlı koştun ya çu. Allah senden razı olsun. Hop. Ha, iyi kurtardı kendini. İyi kurtardın, Allah seni korudu. Şimdi bu arkadaşı da çıktığımıza göre bir tane ölümsüzlük alalım. Keyfimize bakalım. Şöyle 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 böyle bir şey yapsam. Ah. Ulan Angel, ulan Angel, ulan Angel, hop. Gel. Heh. Hadi. Saldır. <laughs> Çok saçma yerlere denemeye başladım şimdi. İçinden geçmezsin ama değil mi? Oy! <laughs> <laughs> Sondaki bağırışı yanlış anlamayın. Son bir kükremeyle oyunu bitirdim. Oh, bence güzel oynadım. Elimize kolumuza sağlık. Şovun yıldızı 5-0-15 ve MVP olmuşum. Abi dünyanın en iyi Franco'sunu getirin, bu maçı izlesin, tamam mı kardeşim? Desin ki bu adam nasıl oynuyor? Bu adam <laughs> çok konuşunca boş konuşuyorsun derler bazen insana. Bizimki de o mesele. Evet, şu an bakalım hemen.
Bilgiden %59'la TF'ye girmişim. Oo. Çok güzel oynamışız. Vallahi bak çok temiz oynamışız. Dostlarım, eğer ki videoyu bu dakikaya kadar izlediyseniz kesmeden, ilerletmeden veya çıkmadan Allah hepinizden razı olsun. Beğenmeyi, abone olmayı ve içinizden gelen her şeyi yazın. Sizlerin yazacağınız her şey benim için çok önemli. Hepsini okuyorum ve hepsine tek tek önem vererek cevap veriyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.